Bu niye böyle bir şey yap?
Hediye, hediye sadece.
Hediyeleşme gibi abla düşün.
Ama bu ÜLKE'DE böyle bir şey.
Bu ül- bu ÜLKE'DE yapmak istedik zaten.
Bu ÜLKE'DE biz yapıyoruz.
Biz Finlandiya'da yapmayı denedik, e, olmadı.
Amerika'dan geldik bak.
Peki sizin kazancınız ne oğlum?
Pardon ne oluyor anlamadım ben.
Bizim kazancımız iyilik abi.
Bak oradan aldığım parayı buraya veriyorum.
Pardon.
Aa çok güzel.
Ver abla.
Gideyim tekrar geleyim mi?
Bir daha gelir.
Dermişim. Alın.
Ne alıyoruz anlamadım ben. Ne alıyoruz?
Hediye alın.
Var mı hediye?
Der.
Hediye kalmadı abla.
Bana niye yok o kadar hemen buranın alayım alayım. Bak o biliyor.
Winston Slim Blue.
Film mi?
Ben istiyorum.
Onu mu alacaksın? Tamam fark etmez.
Evet.
Siz niye yağ mı hediye ediyorlar?
Slim.
Senin değil mi?
Yok abla yağ değil.
Ya?
Abla.
Sır herhalde bu tamam.
He tamam abi.
Teşekkür ediyorum.
Ben, ben buranın ziyaretçisiyim.
Çok sağ olun.
Ben niye kapı
Teşekkür ederim.
Vallahi bak 66 yaşına geldim.
her zaman olan benim?
İlk kez böyle bu nedir bana anlatın.
Daha da gelmiyorum buraya.
66 66 senede böyle bir şey olmadı mı yani?
Olmadı.
Vay be.
Ben çıkabilir miyim hanımefendi? Çok sinirlendim.
Neden?
Bir daha da gelmeyeceğim buraya. Bir değil çıkın kardeşim.
Al canım.
Sürekli geldiğim buraya zengin ediyorum ben bana bir şey yok. İyi valla.